Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Takımım, klanım burada. Ekip burada. Şimdi savaşa gelelim. Şarj yirmi beş, saat on dokuz. on dokuz geçiyor. yedinci arenaya geçmeme çok yaklaştım. yedinci arenaya geçeceğim. Adamda iyi şeyler var. Aşağıda da yorumlara yazarsanız ekip değiştireyim mi değiştirmeyeyim mi? Böyle iyi mi yoksa? Ve bizimkiler kazandı. Şimdi Şimdi bekliyoruz, adam yeniden attı. Şimdi bunu atalım. Bekleyelim, iksiri de olsun. Bunu da atalım. Buz büyücüsü. Ateş ruhları. Ve orası bizde. İskelet ordusunu da attık mı? Tamam. Şimdi iksir de olsun. Şu ikisini atıp öfke açacağım. İksiri doldu. Şuradan ekibi yollayıp öfkeyi de çekeyim. Adam orada boş boş iksirleri harcadı. Ateş ruhlarını atacağım. İskelet ordusu. O kuleyi vermeyeceğim. Diğer taraftan da biniciler gidiyor. Yeniden öfke attım. Daha zorsun biniciyi de atayım hele. Ve şeyleri de atayım. Ateş ruhu da gitsin. Ateş ruhları yanlış yere atıldı. Kendiliğinden oraya atıldı. Ateş ruhları sonradan geldi. Çok değişik. Ana iskeletler oraya gitti şimdi de. Arkadaşlar çok değişik şeyler oldu. Binici bir tane orada bitti.
Arkadaşlar şarjım yirmi beş dört oldu. Az bir şey video çekeceğim yani. Çok kısa olacak. Sayılabilir. üç dakika olmuş şimdiden. Hmm, klana bakalım. Kart isteyeceğiz şimdi ama ilk önce ekibimden ne isteyebilirim? Şey atsınlar. Hmm, nerede? O ateş ruhlarını atsınlar. Şimdi delik. Ee, klan sandığı da dört şu anlık. Bir tane daha savaş yapsam beş olabilir. Aha, bir savaşlık bin dokuz yüz doksan dokuz kupa nedir ya? bin dokuz yüz doksan dokuz kupa. Arkadaşlar görüyorsunuz şurada işte. bin dokuz yüz doksan dokuz kupam var. Bir maç, bu maçı da kazanırsam yirmi iki yüz iki bin olacak. bin dokuz yüz doksan işte söyleyemedim. Neyse. bin dokuz yüz doksan dokuz kupayla takıldım. Oo, bu sıkıntı olacak. Ama üstesinden gelebileceğiz. Arkadaşlar şuraya da şey de atayım. İskeletler biraz canını azalsın. İskelet ordusu. Oradan bam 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 bam. Canı azaldı bayağı bir. Şimdi bunları orduyu açacağım. Yine aynı taktiği uygulayacağız. Tabii işe yararsa bu adam da işe yaramayacak galiba. Büyük ihtimalle bu adam da işe yaramayacak. Ama ben niye oraya buz büyücüsünü attım? Bu adam güçlü. Kuleyi aldı. Ben niye oraya iskelet attım? Şu an çok kötü oynuyorum. Arkadaşlar. Buraya şeyler atayım çünkü buz büyücüsü orayı alamayacak. Arkadaşlar bu şeye çok küçük oluyorum. Kasacak. Çok küçük olmuyorum da. Onu da küçük oluyor. Şunu atalım. Ateş ruhunu atalım.
Arkadaşlar çok saçma bir şey oldu. Aa, orada bir şeyler gitti. Arkadaşlar çok değişik şeyler oluyor. Adam iki kulemi de alacak. Ama ben şuraya öfke atacağım. Nereye gitti öfke? Şu an oyun manyaklaştı. Arkadaşlar her türlü kaybedeceğim bu maçı. Her türlü maçı ben kaybedeceğim arkadaşlar. Çünkü oyun manyaklaştı. Oyun tam bir oyunluktan çıktı. Ben şuraya bir tane öfke alayım da şuraya bir alayım hele şükür. Ya yine bozdu adam. Ya gitti oraya attı. Vallahi gıcık oldum buna. İyi gıcık oldum. Arkadaşlar oyuna çok gıcık oldum ya. Anla arkadaşlar işte. Maçı kaybettik. Oyunda ne olduysa artık. Ben buraya atıyorum, diğer tarafa atıyor. Sinirlendim. Arkadaşlar yeniden bir savaş yapacağız. iki bin olsun kupa. O zaman videoyu sonlandırabilirim. Şimdi adam atmasını bekliyoruz. Adam oynamıyor galiba. Oynadı. Sonradan. Her türlü o şey alacak. Şimdi ve o cadı da gitti. Şimdi bekliyoruz. Adam başlattı. Hareketini yaptı. Oraya hiçbir türlü şey atamayacağımız için. Adam o kuleyi alacak büyük ihtimalle. Aynen aldı bile. Alacak. Bir hamle kaldı adamın. Bir hamlesiyle bitecek o kule. Diğer kuleyi de alamayacak çünkü o minik ejder çok hamle yani vuramadı. O kuleyi de aldık. Buz işte büyücü biraz sıkıntı. Çünkü iskelet ordusunu alsak direkt öldürür ya da minyon sürüsünü.
Cadı da knockout. Bir de şeyi de attık mı ateş ruhu. Tamam, o kulede knockout edebiliriz. Ama işte adam bir hamleyle bizim oyunumuzu bozdu. Ama alamayacak o kuleyi çünkü milyon sürüsü çok fazla değil. Ama bu sefer alma şansı var. Yok, alamayacak. Çünkü silahşör daha güçlü. Şeyi attı. İşte büyücü. Bir şey olmaz, adam bir tane kule aldı. Nasıl olsa biz diğer kulenin dağılırız şimdi. Ve o kule de gidiyor. Gidiyor ve gitti. O kule de artık gitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama adam bu kuleyi de alma şansı var. Şöyle atalım. Milyon sürüsü. Ah, büyücü olmayacaktı işte. Büyücü çok sıkıntılı. Büyücü sıkıntılı. Arkadaşlar onu attı. O cadıyı da maç alırsak çok güzel olacak. Çünkü sekizinci arena yükselme şansımız var. Ay işte sekiz diyorum arkadaşlar, yedi. Kafam karıştı. iki bin kupa oldu mu? Olmuş. Arkadaşlar isterseniz burada videoyu kapatalım. Kendinize bak, iyi bakın. Hoşça kalın.